Sen de şunu çıkararak oturursan hani insanlık namına.
Bak.
Niye insan olmuyor?
Şuraya çıkacağız. Şu dağ var ya.
Sana
Dağda ne işimiz var lan? Adaya gitmiyor muyuz?
Tamam, adı onun üstünde işte.
Sipan orası.
Sipan'da.
Abi bu mu bizim?
Paraları aldık da biletleri almadık. Alo Kadir.
Hah.
Biletlerimizi almadık. Paraları verdik de.
Sorun değil o ya.
Bizim gemimiz bu mu abi?
Belliyiz yani.
Ben artık bir şey söyleyin, çıldıracağım.
Evet evet bu ya. Bunda binebilirsiniz.
E niye binmiyoruz? Şuna basılıyor mu?
Yok, ona basılmıyor. Ona basmak yasak.
Hadi gel. Hoş geldiniz. Gemimizin bazı kuralları var arkadaşlar. Onları ver, el ver. Ay. Hayır bir de canavar olmasa sıkıntı yok ama canavar var.
Oğlum ben yüzme de bilmiyorum ha.
Şimdi hemen tadınızı alır gelir kokunuzu.
Uyanma saati ha, çabuk olun.
Uyanma saati geldi mi?
Uyanır o, birazdan uyanacak.
Hadi gel o zaman. Sen de gel.
Bana da el ver.
Ah gel.
Abi sen gelmiyor musun?
Kardeşim.
Bana da el versene.
El verdi köyü.
El ver.
Canavar gerçekten var mıymış?
Var var kızım. Şaka mı yapıyoruz biz canavar konusunda? Şaka yapıyormuş ha ben.
Sen diyorsan ben inanmıyorum. Var mıymış?
Ben abi ben şaka...
Bir yerlerde oldu doğru ha bu arada.
Canavar gerçekten var arkadaşlar.
Var var.
Ben...
Türkiye'nin ilk canavarı bu arada.
Arkadaşlar Van canavarını kızdırmayacak herhangi bir şey yapabilirsiniz. Ama Van Gölü canavarını kızdıracak bir şey yapmayın lütfen.
Ben canavarla arkadaş olmak istiyorum.
Ve sakın Van Gölü'ne elinizi kolunuzu sokmayın. Kokunuzu tadınızı alıp her an gelebilir.
Evet, çok hassas o konuda.
Hassas burnu hassas dedi Kadir.
Evet.
Varmış varmış öyle bir şey duydum.
Teşekkür ederim. Canavarla.
İletişim kurmamız için bir yöntem var.
Sen ne olmak istersin? Şamil. Sen canavarla ne olmak isterdin?
Ben canavarla sevgili olmak isterdim.
Bunu alkışlanır hocam, bu iyiydi.
Şamil ve canavar.
Şimdi canavarla
Canavar geldi.
Canavar geldi, canavar geldi.
canavar, evet.
Canavar geldi. Korku filmlerinde hep şey olur yani. Başta böyle çok dalga geçerler de yolun ortasında alabora olurlar.
Bir şey mi oldu ona?
What's the fucking going on? Gerçek.
Bu arada Türkiye'de ilk batan gemi Van Gölü'nde oldu. İlk batan gemi Van Gölü'nde battı.
Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum. Beni şad et şadiye başın için. Bravo Şener.
Gündüzle gece olalım.
Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber mesut olalım.
Gelin yukarıya çıkalım.
Şarkı.
Yukarıya çıkalım.
Çıkalım yukarı.
Ah! Gerçek bir gemici olmasaydım buraya çıkamazdım.
Önce rüzgarı belirlememiz lazım.
Bu taraftan esiyor.
Bu taraftan esiyor gibi ama bilemedim. Bir daha, bir daha mı?
Ben o taraftan esiyor.
Bana da şu taraf gibi geldi ama.
Fark etmez ya, gel.
Tamam.
Şöyle çık şuraya. And I will for
Folyo orası. Folyo mu? Alüminyum folyo. <laughs> Amına koydum. Alüminyum folyo.
Jojo'yu çeksene, Jojo'yu. Bak. Yine bir şeyler anlatıyor. Her şeyi biliyormuş gibi anlatıyor bak. Jojo! Ne konuşuyorsunuz?
Gel gündüzle gece olalım.
Gece olalım.
Gel gökyüzünde yıldız olalım.
<laughs> Gücü bitti.
Ne oldu?
Kimle karşılaştığımıza inanamayacaksınız. Bugün yanımızda Van Turizm'in sahibi Caner Karabenli var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Merhabalar.
Efendim bize bu gölle ilgili birazcık bilgi verir misiniz? Özellikle de canavar hakkında.
Van Gölü biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük göllerinden bir tanesi. Yok bakmayın böyle, benim de teknem falan var ama yani çok bilmiyorum, gelip gitmiyorum ben. İstanbul'da yaşıyorum.
Kimsiniz?
Amcasının oğlunun kızıyım.
Amcamın oğlunun kızı. 3-4 tane de amcamın oğlu kızı var bu arada.
Haber gel.
Onlar daha buraya gelmediler.
Hatice.
Hatice. Tabii bizde aile kalabalık olduğu için, Vanlı olduğumuz için tabii Hatun nenem vardı. Hatun nenemi tanır mısınız?
Meydanın yakınında kerpiç evi vardı, iki katlı.
Evet evet, oradaydı kız aynen baba. Biz böyle şive de yaparız.
Evet evet.
Bu canavar okşayınca suyun altına tekrar giriyor.
Yani hoşuna mı gidiyor aslında?
Evet, normalde balıkla beslenir ama fırın ekmeğiyle de beslenmeyi severler. Onun için biz yanımızda.
Adaya fırın açtığımızı da söylesene abi.
Evet, adaya da fırın açtık bu arada.
Pide mi atıyorsunuz bol bol?
Evet, pide atıyoruz.
Peki Caner Bey, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Evet, ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Diğer amcanızın kızının kızı, oğlunun kızı geldi.
Benim amcamın kızının kızısınız.
Az önce canavarı gördüm.
Canavarı görmüş. Hemen zoom yap, zoom yap, zoom yap.
Ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Zoom yap. Neden? Siz canavarı tam olarak ne tarafta gördünüz? Bize bunu söyler misiniz?
Sağ tarafta.
Sağ tarafta mı? Nasıl bir şeydi? Tam olarak nasıl bir şeye benziyordu? Tam olarak ne? Ne?
Bakın işte orada.
Aa! Aa! Aman tanrım! Gitti. Gitti.
Biri pide mi attı?
Biri pide atmıştır muhakkak.
Arkadaşlar çok ıslandım. Gördüm, su altında gördüm. Gördüm canavarı. Kaçtı, beni görünce kaçtı. Beni görünce kaçtı. Arkadaşlar. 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 Canavar. Canavar. Van Gölü canavarı. Evet, en nihayetinde iyisiyle kötüsüyle Akdamar Adası'na geldik.
Adaya gelmek üzereyiz. İnsanlar adada geziyorlar. Ada büyük, ada zorlu, ada güç, ada meşakkatli. Bakalım adada neler olacak? Bakalım adada neler olacak? Ada sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum. Beni şad et güzelim.
İmşad ile.
Biz bir yere geldik ama. Niye geldik? Neden geldik? Nasıl geldik? Ya nasıl geldik? Bir sigara yak.
Yoruldum biraz. Bir tık yoruldum. Ahmet abi nasılsın? Yorulmadın mı? İyi, hadi devam edelim. Peki bu adanın arka tarafında ne var?
Orası çok ilginç kanka. Arka tarafın hikayesi ama ben bilmiyorum hikayesini yani.
İlginç olduğunu mu biliyorsun sadece?
Sadece ilginç olduğundan haberim var.
Hadi o zaman o diğer tarafa gidelim Kadir, vaktimiz tükenmeden.
Evet, o yüzden sana doğru.
Burada yatır olduğu söyleniyor.
Ya sen oğlum ya.
Ya <laughs> tamam.
Oğlum ben şeylerden korkuyorum, bilmiyor musun?
Buralar da ders odaları.
Oğlum böyle ders odası mı olur lan?
Ne bekliyorsun? Akıllı tahta yok, kusura bakma.
<laughs> Hayır, o yüzden değil salak. <laughs> Pencere salak, akıllı tahta mı dedim? Yani penceresi şuraya bakan şey mi olur? Şu manzara normal mi yani? Şu manzara.
Değil mi?
Değil abi.
Bence çok güzel abi.
Ana girişi bura belli ki zaten.
Evet evet.
Bu kilisenin adı neydi? Bu kilisenin adı neydi?
Ne?
Akdamar Kilisesi.
Evet.
Akdamar.
Ama
Mükemmel bir yer. Mükemmel bir yer. Kesin gelin. Kesin gelin yani. Şuraya baksanıza abi. Mükemmel bir yer ya. Dünyada değilmişim gibi. Sanki bir PlayStation'da bir oyundaymışım gibi hissediyorum kendimi gerçekten. Bir aksiyon oyunundaymışım gibi. Uncharted oynayanlar bilir. Böyle Uncharted'da gidersiniz. Hazineyi ararken veya bir ipucu ararken bir böyle alakasız bir yere gidersiniz ya. Gerçekten öyle bir yer yani. Şuraya baksana abi.
burası kilisenin eski kuyusuymuş ama şu anda şeye inanıyorlar. Buraya para atıyorlar. Eğer para şu çıkıntıda kalırsa orayı görebiliyorsan flaşla beraber görürsün.
Bu flash, biri flash yakabilir mi şuraya?
Çıkıntıda kalırsa dileğiniz kabul oluyor. Dileğiniz kabul oluyor.
Şu çıkıntı mı?
Evet. Furkan gel, kilisenin son papazının gömüldüğü yeri göstereyim sana.
Burada mı?
Evet. Mezar taşı.
Oğlum çok korkarım öyle şeylerden.
Burası mezar taşı ve evet.
Burada mı yani içinde?
Ve şöyle bir durum var. Dik olarak gömüyor. Dik derken oturur vaziyette gömüyorlar.
Şu an içinde oturuyor yani abi.
Evet ama tabii çürümüş müdür bedeni bilemiyorum onu. Ama şey durumu var işte şeyden dolayı. Hazreti İsa tekrar dünyaya geldiği zaman ona karşı saygısızlık olmasın diye oturur vaziyette gömüyorlar burada. Yanacak atıyorum. Aydınlatma için.
Bu ne Kadir? Nece bu? Hangi?
Kilisenin orijinal parçalarından bir tanesi. Burada şeyini anlatıyor.
Baksana belli canım.
Hmm.
Eski bir şey bu. Bayağı eski bir şey.
Ya bize bayağı anlatmışlardı da.
Flaşla fotoğraf çekmek yasak olduğu için flaşımı kapatıyorum. Zaten biraz aydınlık görünüyor.
Tamam. Anlattıklarına göre duvardakiler orijinal şey bitkilerden yapılan boya.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Burada 13 havariyi de görebiliyoruz. Oradan bak, pardon 12, 13 diyorum.
12.
Şu. Daha yukarıda Hazreti İsa'nın dünyaya gelişinden ölümüne kadarki şeyler tüm dönemler resmedilmiş. Ama çoğu silinmiş. Yerlerini tam hatırlayamıyorum şu anda ama. Neredeydi o ya? Gökten inişi.
Muhteşem bir yere geldik.
Şu an yerleri unuttum ya. Hatırlamıyorum.
Şurası ne abi?
Oo, buraya geldik. Kanka burası şey, günah çıkarma odalarından bir tanesi.
Evet, biliyor musun?
Evet, girebiliyorsun bak. Oturuyorsun burada bak bu tarafta şey var.
Oğlum çok korkarım ben.
Boşluk var. Buradan anlatıyorsun. Kapatmışlar mı artık bilemiyorum. Sonradan yapılmış bak, fark ettin mi oranın şeyi?
Burayı örmüşler.
Evet.
Oğlum ben böyle yerde çok
Bir de buraya yazı yazmışlar. Ali kim abi? Kim bu Ali buraya?
Allah belasını versin.
Gerizekalı. <laughs> Ne yazmış? Meryem yazmış bak şuraya.
Meryem hadi yine Hazreti Meryem <laughs> falan.
O mu yazdı acaba?
Belki yani.
Sağ tarafta da yer var. Yine bak yanlış hatırlıyor olabilirim, emin değilim ama buranın ayrı bir anlamı vardı. Burayı unuttum.
<laughs> Yanlış hatırlıyorum o yüzden.
<laughs> Şu sağ taraf kapalı yer.
Az önceki yere gidiyor zaten. Güneş çıkarma odası diğer tarafı değil mi burası?
Aynen.
Dur.
Evet. Burası da tam oraya bir bak.
Dur. Yani sen de benimle gelsene Kadir.
Niye korkuyor musun?
Ya evet oğlum, beni bilmiyor musun?
Bak.
He, diğer tarafı bura işte. Buradan dinliyorlar.
Evet. Görmemesi gerekiyor ya.
E tabi. Günah çıkarma odaları. Hı.
Bu sağ taraftaki boşlukta yanlış hatırlamıyorsam yine düzeltiyorum onu. Papazın kendini inzivaya çektiği yer.
İnzivaya çektiler.
Bak yanlış hatırlıyor olabilirim. Belki odaları karıştırıyor olabilirim ama böyleydi.
Aa, buradan bir şey görüyorum. Ha, dışarı cam.
Hı hı.
Şöyle şöyle sokayım mı?
Komik miydi şimdi?
Yılan çıkabilir ha.
Şaka mısın?
Dikkat et. Kilise 7 taçlı yoncadan örnek alınarak yapılmış. Ciddi bu. <laughs> Öyle bir baktın ki inanmadın yani. Bak şunların da bir anlamı vardı Furkan da unuttum.
Gerçekten çok ilginç bir yer. İyi ki geldik. Çok güzel. Ve şu duvarlardaki resimler adanın orijinal bitkilerinden elde edilen renklerle yapılmış orijinal resimler. Döneminden kalan orijinal resimler. Bakalım şimdi bu adada bizi başka neler bekliyor. Devam ediyoruz. Dur. Peki bir şey soracağım. Bu kapı neden böyle kısa? Hani
Kısa olmasının sebebi içeride kudretli bir insan olduğu için artık doğrusunu bilmiyorum. Eğilerek girmek için.
ha, aynı İslam'daki gibi.
Bizdeki şey İslam'daki mantık. Aynen.
Aynen.
Girerken ve çıkarken. Gel şu soldan devam edelim.
Wow.
Ha, o neyi biliyor musun? Az önce gösterdiğimiz ne olduğunu hatırlamadım.
Heh.
O orijinali bu sonradan yapılma işte.
Ha, orijinali o içeride az önce gösterdim.
O orijinal az önce gördüğümüz bu sonradan yapılan, evet.
Hitabet.
O orijinaliydi. Sonra burada dilek.
Abi mükemmel ya. Burası mezarlık mı? Yazıyor çünkü mezarlık alan diyor. Dikkat diyor, girmeyin diyor. Sakın. Wow. Geliyorum. Şu gözlüklerimi takayım mı be? Abi çok garip yerler ya. Ya bir adaya neden böyle bir şey yapar ki bir insanlar yani? Çok garip gelmiyor mu? Ben mi garipsiyorum gereksiz? Bunlar ne abi?
Onları oymuşlar bak, gördün mü? Yerini göstersene.
Aa, işlemeleri. Ne var?
Komple etrafı işlemelerle kaplı.
Abi onlar ne? Boğa mı onlar?
Hepsinin bir anlamı. Yok bilmiyorum.
Aa, ben bunu görmüştüm. Diyarbakır'da da surların üstünde aynısı var değil mi? Üst üste binmiş aslan boğa. Neydi bunun anlamı neydi? Ahmet abi hatırlıyor musun? Heh, boğa burcunun üstüne binmiş aslan burcu. Yani neyle ney savaşıydı? Dur, anlatıyordu ya.
Ben de unuttum işte. Birçok şeyi anlatıyorum anlatıyorum.
Ya daha dün TRT belgeselde Diyarbakır'ı izledim ve
Van'da Diyarbakır'ı mı yazıyor? <laughs> Buraya gel.
dün değil ya, birkaç gün önce yani.
<laughs> Turneye gelip <laughs> Diyarbakır'ı.
Hayır. Diyarbakır'ı mı izledim? Hayır, Diyarbakır burada izlemedim. Diyarbakır'daydım. Diyarbakır TRT belgeselde çıktı. Aynı motif. Boğanın üstünde aslan motifi orada da işlenmişti ve onun bir anlamı vardı. Burçlarla ilintiliydi ama onu bulunca şey yapacağım, araya kaynatacağım.
Buraya da dilek tutuyorsun işte. Mum dikiyorsun.
Ha, mum dikme yer.
Mumluk mu artık bilmiyorum.
Şu motiflere bir bakayım. At bak, atın üstünde insanlar. <laughs> Gerizekalı. Dur geliyorum. Bunlar, buralar hep mezar diyorsun ha?
Mezarlık alanı diye yazıyor zaten.
İncil yazarı Aziz Markos. Filistinliği ne? Samson'un Filistinliği öldürme sahnesi. Oha. Peki buralar da mı aynı şekilde şey dersin?
Evet, burada bak burası şey antik sahne gibi düşün buraları, tamam mı?
Sahne mi?
Sahne evet. Sahne, tiyatro değil. Burası soyunma odası kardeşim. Şu taraf. Burası giyinme odası. Peruka, kostüm.
Beni Süheyla'ya vurulmuşum diye kim görmüş ama kim? Bu kadar güzel bir yer beklemiyordum gerçekten. Şuraya bir bakar mısınız ya?
Bakın bakın.
Kaldırımda güpe gündüz.
Merhaba.
Belki almışım da sonra
Ali.
Alemdara gitmişiz öyle mi? Onu sonra anlatırım fakat kimin bacağını sıkmışım tramvayda?
güya Galata'ya dadanmışız.
Kafaları çekip
Çekip çekip orada alıyormuşuz soluğu. <laughs> Sonra anlatırım.
bap bap bap.
Var mı kendine güvenen?
Hazır. Şamil, Şamil,
Ya
Şamil'e bırak.
Şamil.
atıp ruhumda hicranını.
Bravo.
Bravo. Bunu
Söyletme.
bir dakika.
Söyletme.
Bunu Levent Yüksel olarak bize söyler misin?
Ya o muallayı sandalatı,
Bravo!
Helal olsun ya.
Evet.
ruhumda hicranını.
Bravo!
Burayı söyleyemeyeceğim.
Hazır olun.
Hadi yaparsın.
Söyletme, söyletme.
Bekle.
Söyletme hikaye.
Hazır.
Geliyor.
Geliyor. Geç bunları.
Rapapapam.
Anam babam geç bunları bir kalemle.
Bir.
Bilirim ben yaptığımı, geç bunları.